Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine çıktık çatıya. Akşam oldu. Saat şu an 7'yi geçti. Hava kararmak üzere. Geldim çatıya, kuşların önünden yemlerini falan alayım dedim. Onların kapılarını falan kapatayım dedim. <clears throat> Burada 7 numara eşhanemde hemen gidelim gösterelim. Burada 7 numaralı eşhanemde şöyle bir çift tipim var. Dişimiz yumurtaya yatıyor. Erkeğimiz burada. Şimdi burada neyi anlatacağım, neden bahsedeceğim? Bugün burada da bir numaralı bakıcılarım var. Bakıcı kuşlarım. Erkeğimiz, dişimiz. Şimdi yine kümesimizde çok şükür çok güzel bir şey denk geldi. Bu tiplerimiz, yani bu zaten bakıcı kuşlar. Bunlardan yavru yumurta derken yavru almak istemiyoruz. Bu şekilde. Şimdi bunlara daha önce zaten kaydırdık bir çift tip yavrusu. Baktılar, Allah'a çok şükür büyüttüler. Şimdi yine çok güzel denk geldi. İlk kaydırdığımızda bunları kaydırmıştık. Bunların yumurtalarını kaydırmıştık. Bu da yine yumurta hazırlığına girmiş. 8 numaradaki bu takımımız yumurta hazırlığına girmiş. Birinci yumurtayı bence yarın bırakır. Ama buradakiler ise şöyle göstereyim onları. Buradakiler ise yumurtlamıştı. Tarihini de attım. Bugün ayın 4'ü. Bakın arkadaşlar. Bu kuşlarımız dün, yani Mayıs'ın 3'ünde ikinci yumurtasını atmış. Bunları hemen kayıt altına aldım. Yazdım. Bugün yine dediğim gibi çatıya çıktım. Kuşlarımı yemledim. Sonra aşağı indim. Sonra tekrar kuşların yemlerini almaya geldim de baktım ki bir numaralı eşhanemizdeki bakıcılarımız, hemen şöyle göstereyim. Bakın. Kalk bakayım kızım. Kalk. Gördünüz mü? Birinciyi atmıştı. Sabah mı ne görmüştüm? Dün mü sabah mı tam hatırlamıyorum şu an. Şu an saat 7'yi geçti. Yine bir kontrol edeyim. Baktım ikinciyi de yumurtlamış. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Çok güzel denk geldi. Bakın. Bu tiplerimiz ayın 3'ünde yumurtladılar. Yani dün, bugün ayın 4'ü. Ayın 3'ünde yumurtladılar, Mayıs'ın 3'ünde. Bugün Mayıs'ın 4'ü. Tabi ikinci yumurtayı attıktan sonra ben tarih yazıyorum. Benim için önemli olan ikinci yumurtayı atması. Şimdi bunlar da bugün ayın 4'ü. Bunlar da ikinci atmış. Yani aralarında sadece bir gün var. İki gün en fazla zaten eğer yumurta kaydırıyorsanız Benim düşüncem, benim görüşüm kesinlikle aralarında en fazla en fazla 2 gün olacak. Yani 2 gün önce bu hayvanlar yumurtlamış olabilir. 2 gün sonra tipler yumurtlamış olabilir. Kaydırabilirsiniz. Bugün bu sefer ne oldu? 2 gün önce tiplerim yumurtladı. Bir gün önce tipler yumurtladı. Bir gün sonra bunlar yumurtladı. Ne oldu? Çok güzel denk geldi. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bu kuşların altından yumurtalarını alacağız. Bu kuşların altından yumurtalarını alacağız. Ne yapacağız? Hop. Buradaki bir takım tipimizin yumurtalarını koyacağız. Ondan sonra ne olacak? Görürsünüz ilerleyen zamanda illaki yaparlar Allah'ın izniyle. Bu hayvanlar aradan 10 gün sonra 10, 11, 12, 13 o civarda hemen hemen yaklaşık 2 hafta sonra hemen tekrardan bu yumurtalar yumurtadan çıkmadan yavrular bunlar tekrar yumurtlayacak. Yani burada ne yapmış oluyoruz? Hızlı üretim yapmış oluyoruz. Yumurta kaydırma işleminden bahsetmeye çalışıyorum şu an sizlere. Şimdi ben ne yapayım? Hemen önce bakıcıların altından yumurtalarını alayım. Hatta onları bir dışarıya çıkarayım. Dışarıya çıksınlar. Dışarıya çıkardıktan sonra altlarından yumurtalarını alayım. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, bakıcılarımı da dışarıya çıkardım. Dışarıya çıkarmışken onları da sizlere şöyle göstereyim dedim. Erkeğimiz Arap, kısa gaga. Dişimiz de yine böyle kırık bir kuş herhalde. Orik bango desem gagası çok uzun. Bilmiyorum. Sizce ne bu kuşun cinsi? Rengi çok güzel ama bana hitap ediyor. Zaten bu kuşu gördüm. Çok hoşuma gitti. O yüzden aldım. Yani belki ben bir kırık kuş büyük ihtimal. Arka tepe. Orik bangoları da severim. Yani elime sağda solda denk düşse bir takım kesinlikle alırım. Orik bangonun gagası uzun tarzı gibi bir şey. Bunlar bu şekilde. Bu erkeğimizden de bahsedeyim arkadaşlar. Bu kuş da bir abimizden, burada bizim iki sokak arkada bir abimiz besliyordu. Ben bunu yakalamıştım. Abimize verdim. Sonra hiç benden ayrılmadı. Bana alıştı. Sonra ben de abiye geri verdim. Abi dedi yeter dedi. Artık senin olsun dedi. Sonra ben bunu çocuklara sattım. Hediye verdim. Hiç sürekli geri geldi. Bir kere en son bir çocuğa hediye verdim. Kuşun bir geldi ki tek kanadı yok yani. O derece. Komple tek kanadını çekmişler. Yine de geldi. Kuş bize damar oldu. Şimdi neyse fazla uzatmayalım. Hemen buradan tiplerimizden hemen şöyle göstereyim. Erkeğimiz, dişimiz yatıyor. Hemen bunlar yumurtalarını bunlarınkinin altına koyalım. Evet arkadaşlar, tipleri de çıkardık. Tipler de dışarıda. Şimdi rahatlıkla yumurtalarımızı değiştirebiliriz. Önce ne yapalım? Bir numaralı bakıcılarımızın eşhanesinden şöyle yumurtaları göstereyim.
Yumurtalarımızı alalım buradan. Bu yumurtalar ne oluyor? Bende bir sürü yumurta oldu. Şöyle alayım bunları. Şimdilik şöyle şuraya bırakayım. İnşallah düşmez. Heh. Bakıcıların altındaki yumurtalar. Şimdi geçelim. 7 numaradaki eşhanemizdeki tiplerimizin yumurtalarını alalım. Haydi bismillah. Keşke şu 8 numaradakiler denk gelseydi de yine. Keşke bunun yavrularını kaydırsaydık yine. Haydi bismillah. Aldık bunları. Şöyle. Tamam. Şimdi bunu da yerine koyayım. Şuraya telefonu tutturayım. Heh. Evet. Bu yumurtalar ne olacak arkadaşlar? Bu yumurtaları burada bir ton yumurta oldu zaten. Nasıl göstersem, şu kapıyı açayım. Şöyle. Bakın. Her yer yumurta. Böyle kaydırarak bazılarını yatırmak istemedim. Bayağı birikti. Yine buraya koyacağım. Yine burada şu şekilde şöyle bırakalım. Kırılmasın. Tamam. Bu tamam. Buraya ne yaptık şimdi? Tiplerimizin yumurtasını koyduk. Burası ne oldu? Boş kaldı. Şimdi ne olacak? Hayvanlar Allah'ın izniyle tekrardan yumurta hazırlığına girecekler. 10-15 gün süre zarfında tekrardan yumurtlarlar. Evet arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi. Ya bunlar şimdilik ben pek nasıl söylesem ya, bazı insanlar için problem. Yani paçalıyla paçasız, mesela dişimiz paçasız, erkeğimiz paçalı. Ya bazı insanlar için gerçekten de problem. Hani paçasızla paçalı eşlenir mi falan filan diyorlar. Ne bileyim, ben sıkıntı yapmıyorum. Öyle söyleyeyim. Bakın bu da çıktı dışarı. Bu da bakıcılarımız yine dediğim gibi. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, videolarımızın devamı için, bize destek için kanalımıza abone olarak bizlere destek olursanız çok seviniriz. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın.